MHP lideri Devlet Bahçeli, İmralı'dan silah bırakma çağrısının bir an önce gelmesi gerektiğini belirtti ve terörsüz Türkiye vurgusuyla dikkat çeken mesajlar verdi. Bolu'daki yangın faciasına da değinen Bahçeli, hayatını kaybeden çocukları anarken gözyaşlarına hakim olamadı.
Beklenen çağrının bir an evvel açıklanması samimi dileğimdir. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu terörsüz Türkiye'nin doğumuna.
DEM Parti heyetinin ikinci İmralı ziyaretini hatırlattı. Mesajı yine çok netti.
Pişman olduğunuzu, bu mücadelenin asla sonuç vermeyeceğini açıklayınız. Küresel güçlerin hizmetinde bölgesel aktörler olmaya bir son veriniz.
MHP lideri Bahçeli salı mesaisinde grup kürsüsündeydi. Söze Türkiye'nin yüreğini yakan yangın faciasıyla başladı. Hayatını kaybeden çocukların isimlerini tek tek sayarken gözyaşlarına hakim olamadı. Salonda da duygusal anlar yaşandı.
Evlatlarımızın sıcak evlerinde olmaları gerekiyorken şu anda buz gibi bir toprağın koynunda kefenlerine dolanıp yatmaları için özünde hepimizin bir felaketi sayılmış. İlgili bakanlığın hiçbir şey olmamış gibi hareket ederek özelleştirden imtina etmesini, valiliğin ve il özel idaresinin sorumluluk alanında ısrarla uzak duruşunu isabetli ve doğru bulmadığımızı huzurlarınızda açıklamak mecburiyetindeyim.
Bahçeli'nin gündeminde erken seçim tartışmaları da vardı.
Seçim beklentisi hayali bir beklentidir ve boşa kürek çekmektir.
MHP lideri yaptığı yazılı açıklamayla İmamoğlu'nu da istifaya davet etti. Tavsiyem meydana çıkmasıdır derken kendine güveniyorsa 100 bin kişinin imzasıyla Cumhurbaşkanı adayı olabilecektir ifadesini kullandı.